Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün yine koyun yiyeceğiz, inek yiyeceğiz. Bu benim deli tüylü, biliyorsunuz zaten. Tipe bak. Pişt, pasaklı.
Nasıl takılıyor bu ya? Çaktırma.
Bakın şimdi size Aslan Emin'in bebişini göstereceğim. Anne kamerayı tut da ben çekeyim. Tarafa geç de buzağı çek. Gel.
Dur bakalım, memesinde de var daha süt. Al al. Geleceğiz. Şey derik. Şuna yemin
Önünde samanı vardır ya. Bakayım. İyi ver. Biraz şu tarafları çekeyim. Sen ne ördün lan yakışıklı? Geç şuraya. Geç.
Var mı elinde saman?
Var.
Geç.
Bakın bakın maşallah şuna. <laughs> Hadi şezde gidelim. Şşt, dur işte bızağınla. Ha. Aslan emmi çıkmak için çabalıyor görsün. Deli mi ne? Hadi anne. Ha ha ha.
Bakın annem orada su içiyor. Gitti yerlere ya. Allah'ım yarabbim. Ayağımda da diken var. Aa, batıyor. Arkadaşlar ayağımda 44 numara ayakkabı var. Tabii ki ayağım 44 numara değil. Gökhan abinin ayakkabıları bunlar. <laughs> Ayağım içinde oynuyor anne.
Ayakkabının.
Dıngıl dıngıl. Dıngıs. Bak. Aa! Çıktı yanlışlıkla. Göstermek amaçlı yapmıştım.
Ah, ayağımın üstüne oturdum ha, uyuştu. Möcükler. Burada mı yemeğe karar verdiniz? Bugün Aslan emmi bizimle değil arkadaşlar. Büyük inek nerede ki? Ha, oradaymış, tamam. Kızının arkasında. Ha. Saat 8 olmuş kız. Hadi hadi dönüşte yiyin. Sulamaya götüreceğiz de inekleri. Hah. Yürüyün kızlar hadi. Hah. Babam nerelerde ya, görünmüyor hiç. Hah.
Evde sulasa kaçıyor. İyisin babam. Ama babama götürüyor.
Mehmet gelince yapın orayı ya.
Hangisi boynuzu bıraktıysa ya.
Şu öbürünün boynuzu mu var? Nereden eşek?
Suyun etrafına sarılıyor ya suyun.
Bakın babam ve eşeği.
Suların. Suların etrafına sarılıyor ya saksıyız.
Bıcı bıcı. Gel.
Ne?
Suyun etrafına.
Neresine saracaksın ki o nereden kaçıyorsa bilmiyorum.
Aynen.
Şöyle elini sakla.
Efendim sarınca söyleseydi.
Oh, bugün iyi yediler ha.
Şunun döşüne başak olmuş, alabilir misin onları?
Hı.
Kaskı var. Yanaşmaz mı? Evde alın şunları.
Orada.
Ha.
Şunlar.
Gördüm.
Hepsini uğraşar ya böyle. Şunun ya.
Soğuk suyu güzel.
Allah'ım şu da kızının kıçında kafasını kaşıyor. Doydun mu? Ne kadar su içiyorsun mübarek.
Git yürü.
Azıcık daha içecek. Ha doymuş. Hadi.
Şöyle geldi, sevgilim beni.
Oh.
İnsanlar okuyacak.
<laughs> Bugün liderlik yapıyor hanımefendi. Aslan emmi yok ha. Ne kalmış ki? Dana mı? Ne?
Eskiden
Sen ne bileyim?
Tarihine kadar.
Ha. Tamam ben inekleri çekiyorum. Yemeğe devam et. Hadi kız gidek. Kalkın kız. Tut. Ay burada çok güzel ha.
Bırak zaman yok.
Ha. Şşt. Keltoş keltoş. Akıllı ineğimiz yok bir tane. Of.
O yandan gel, benim oradan gel, benim şimdi. Geliyorum.
Ha.
Bunun yanını bağlasan 30 ya.
Bağladın mı?
İpi taktı.
İpi daha şöyle bir çektiydim, bir bağlı.
Bir çekti. Tık diye düştü.
Gezdiriyordum, tık tık tık.
Olmaz yazık ya. Yani götürmüşler.
Ne kadar çirkin. Ha. Şşş. Kardelen nerede? Geçsene. Ha. Ha. Budu. Seni yiyeyim, çok güzelsin. Maşallah sana. Pembiş dudak. Diline bak, pembiş ağız. Pardon, pembiş burun. Gözleri de sürmeli. Maşallah be. Sen ne güzel bir şeysin.
Bıcı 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 bıcı. Uy. Sen inekler yaladı mı lan? Kafan ıslanmış. Elime de bulaştı. Neyse. Ne diyorsun? Ne olmuş?
Dikelim babam kalsın.
Ha. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.